Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evdeyiz. Şimdi sıcak çikolata yapacağım. Bunun için sıcak çikolatamız ve sütümüze ihtiyaç var. Şimdi ben bunları yapıp geliyorum. Arda da konuğum şu anda burada. Beraber sıcak çikolata içeceğiz.
Arkadaşlar şu anda İzmir'de deprem
Olmuş.
6.6.
6. Büyük bir deprem olmuş. Burada da hissedilmiş. Benim avizem sallandı. Ben de gördüm. Hatta Arda da gördü.
Ama hiç kimse hissetmedi yani.
Evet. Yani biz hissetmedik. İstanbul hissetmedi ama Ege falan bayağı hissetmiş.
Şimdi bakalım video nasıl geçecek.
<laughs> Sakar ya bu çocuk. Biz sıcak çikolatamızı yapıp gelelim. Bakın göstereyim şöyle. Şu şekilde sıcak çikolatamız var. Ve ocağımızda.
Bu mu sıcak çikolata?
Evet. Ben ondan yapıyorum.
Bakayım sana.
Evet arkadaşlar.
Önemli bir tane daha önemli. O da
Şimdi içiyoruz.
Ben gidiyorum.
<laughs> Sıcak çikolatamız burada. Mis gibi kokuyor bakın. Arda Karda. <laughs> Ne gidiyorsun?
Arada.
Arda'nınki de burada içiyor. Arda bence içme, çok sıcak çünkü.
O da olur.
Mis gibi arkadaşlar ya, müthiş. Biraz bekleyelim.
Derini göster.
Yok be. Belki buradan bakın tabletimden.
Irmak o Google Play, ay Google diyorum. O 2-3-4 kişilik Play var ya, 6 kişilik olmuş.
Valla. Ha evet, biliyorum ben de onu. Yeni çıktı büyük ihtimal.
Oynayalım mı?
Oynarız.
Orada mıyız?
Sıcak çikolatamızı içtikten sonra oynarız ama. Bakın arkadaşlar. Şu an yağmur yağıyor mu? Şakır şakır bakın. Şöyle göstereyim.
Yağmıyor da olabilir. Alçaktayız ya. Hiç belli olmaz.
Yok yok yağıyor.
Kim orada?
Görüyorsunuzdur umarım.
Şımarma.
Bayağı yağıyor.
Kim?
İnsan.
Şıkır şıkır.
Birazdan da babacım mısır patlatıyor, onu yiyeceğiz.
Evet, ben yedim.
Ben bir saçımı yapmak istiyorum. Örmek istiyorum saçımı. Ama umarım yapabilirim. Çünkü o kadar becerikli değilim maalesef.
Ama yine sallanıyor.
Bu arada Irmak'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Sallanıyor mu? Evet. Like atmayı da unutmayın arkadaşlarım. Sizleri seviyorum.
Orada neye bastın?
Evet. Şimdi biz sıcak çikolatamızı içerken sizlere de çekeceğim. Mısırımızı yerken de çekeceğim. Evet, sonra görüşürüz. Ben belki saçımı da yaparım. Bay bay. Arkadaşlar biz dayanamadık. Kahve içerken oyunumuzu oynamak istedik. Sonra ben tekrar çekerim sizlere.
Ben de geldim.
Evet.
Arkadaşlar beni göster.
Derin de geldi. Derin'i de gösterelim.
Evet arkadaşlar, ben istedim.
Evet Arda seni de göstereyim biraz şuradan. Şunu seçelim. 2 kişilik.
<laughs> O dedik. Bence
Random. Hayır.
Ama ben de oynamak istiyorum.
tamam, sen de oynayacaksın.
Çok kötü geldi ya. Benim
Evet.
Geldi.
iki tane en sevmediğim oyun geldi.
Ya ben de oynamak istiyorum. Baba, abla. Abla.
Ya arkadaşlar.
Abla.
Geçeriz.
Evet, ben öndeyim şu an. Farkla yeniyorum.
Büyük bir farkla önde yeniliyor. Ama yetişmem lazım Arda'ya.
Arkadaşlar sakız.
Yapma.
Adamı sıkılayım hemen. Al bakayım Ada.
Merhaba Sezen teyze.
Ne haber?
İyi.
Ellerini yıkadın mı Arda gelince?
Evet.
Aferin.
Hijyen önemli.
Korktun mu? Evde miydin sen?
Efendim?
Evde miydin sen?
Evet.
Hadi.
Arda ya.
Derslerim bitti. Matematikte ırmaklara yetiştik.
Hadi. Gezide miydiniz?
Neredeydiniz ki siz?
O Zeynep'in yaptığı şey vardı ya, hani Mehmet kopya çek demişti ya şeyde. O biz orayı da geçtik.
Ha. İnşallah bunu Arda kaybeder. Ya çok güzel yer çıktı.
Ya çok sıkıntılı.
<laughs> Sana hiç yer kalmadı.
Kaldı.
<laughs> Ben kazandım.
Ya. Aha, bunda ben kazanacağım işte.
Aynıyız. Oo, aldım.
Ya.
Ben aldım açayım.
Ya hayır.
Bunu ben alamadım. Oo, mısırlar geldi.
Sen böyle otur. Gel dedim.
Abla.
Mısırlarımız da geldi. Bakın görüyor musunuz? Mis gibi. Ama Arda oynuyorsun sen.
Benim biraz geldi arkadaşlar.
Hop.
İzmir çok sallanmış.
Aa, kaybettim.
6.8.
Aa, ben kazandım. Ya.
Yes. Kahve.
Ya ben de oynamak istiyorum.
Oynarsın. Biraz biz keyfimize bakalım.
Hadi abla.
6-4. Pardon 9-4.
Anne. Anne.
Derin bağırma ama.
Ya anne.
Bağırmak sana hiç yakışmıyor.
Anne. Anne. Anne.
Hadi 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 bak. Hayır.
Yalnız çok kötü şimşek çakıyor.
Anne.
Arda kazandın belli yani.
Anne.
3-0'dan nasıl döneyim ben?
Anne.
Çok kötü, çok kötü şimşek çakıyor. Duyuyorsunuzdur belki de. 12'ye 4 Arda kazandı.
<laughs>
Yani 8 sayı fark var.
Yani Irmak için.
Biz biraz bir şeyler yaptıktan sonra geliriz. Hadi.
Harekete geçtiler.
Evet arkadaşlar.
Çeşitli ihbarlar geliyor.
Video devam
Al elini.
Bakıyoruz.
ediyor.
Evet, biz bir el daha oynamak istedik.
Arkadaşlarımız, bütün ekipler seferber oldu şu anda.
Ben elimi silmedim ama.
2.
Siz bu noktadan hemen bir afet durum araştırma merkezinde kurulduğunu, sizin noktaya geçtiğinizi
Al sil burada sen de. Bence şunu yapalım full ya. Öyle daha iyi olur.
Ya ama ben
söylemiştiniz.
Evet, doğrudur.
oynamak
Size gelen bilgiler
Tamam
istiyorum.
bunlar.
oynarsın.
Haber merkezimize de gelen bir görüntüler var.
Dur oynayacağım. Şimdi ben Irmak'ı nasıl yeniyorum?
O görüntülerde İzmir'in birçok noktasında tozların yükseldiğini görüyoruz.
Bunda beni hiç kimse yenemez.
Depremin hemen arkasında.
Ben başlıyorum.
Oo, bu direkt, bu direkt.
Bir dakika, bir dakika.
Görüntüler olduğunu söyleyebiliriz efendim.
Bir dakika, derin mısırını döktü.
Muhtemelen de şu anda sağlıklı bilgi veremiyorum.
Ama bunu direkt sokarsın.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Belki de sokamam.
Sayın Vali, Sayın Valinin açıklamalarını şöyle bir özetleyelim
Oho.
İnanmıyorum, sokamadım.
isterseniz. Bayraklı ve Bornova'da binaların
Bak göstereyim.
Ağzını yedi mi çocuğu?
yıkıldığına dair bilgiler var dedi. Ancak bununla ilgili olarak da
Bakın. Görüyor
Sokamadım.
Afet Merkezi'nde çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi.
musunuz? Sokamadım. Of.
Valinin bugün bu noktada çalışmaların önemli olduğunu söyleyelim.
Ödüm koptu. Irmak göz, Irmak'a da kalsın.
İzmir'e bir kez önce
Ya
Tamam, devam
Bayraklı
ben
ediyoruz.
Irmak, Irmak gel.
seni
Bir şey düştü.
muhtemeldir ki şöyle değerlendirelim dedi.
Ver.
İzmir'de o toz bulutu görüntüleri görmüştük.
Bir tablet düştü ama sorun yok şimdi.
Belli noktalarda toz bulutunun nasıl yükseldiğini görmüştük.
Arda sen yakınsın ama.
Ayrıca haberci arkadaşlarımız konuşurken de bize tabloyu açıklarken de o arkadan yükselen toz bulutlarının halen devam ettiğini söylemişti.
Arda bugün şanslı gününde.
Sayın Vali de muhtemeldir ki Bayraklı ve Bornova'da yıkılan binaların tozları mıdır bunlar
Yoksa ben onu yenerdim değil mi?
Oha, sen de kahveni bitirdin mi?
dediğimizde Sayın Vali de muhtemeldir ki bunlar dedi ama şu anda herhangi bir ayrıntı yok.
Bu nasıl bir şey ya?
Yıkılan binaların olduğu bilgisi var.
Çok karmaca olan.
Sadece elimizde Bayraklı ve Bornova'da yıkılan binalar olduğunu söyleyelim. Şimdi Orhan Tatar'a dönmek istiyorum.
Babam da olmadı.
Profesör Doktor Orhan Tatar. Hocam
Aynen.
Bakın.
siz de bölgedeydiniz,
Gönül gitmek istiyor.
Allah.
Gitmiş de şeye, İzmir'e.
İzmir'deydiniz ve depreme yakalandınız. Size ilk bağlandığımızda tabii telefon hatlarında sorunlar olduğu bilgisi de yansıyor bize İzmir'de. Neler aktaracaksınız hocam?
Aynıyız.
Çünkü depremin artık şiddeti de netleşti.
Arayayım mı Gönül'ü?
6.6 İzmir Denizi ve Seferihisar'a yakın olduğunu da söyleyebiliriz.
Neyse var ya. Ya!
Hayır.
O anları anlatın önce hocam.
Sen ben şanssızım.
O anlarda neler yaşadınız? Sonra depremi yorumlayalım birlikte.
Oturarak ağzında bir şey varsa
Anne.
Evet, oldukça çok
Aynı.
Anne.
şiddetli bir depremdi. Yani eşimle birlikte ben dün İzmir'e geldim ve bugün eşimle birlikte bu şu anki depremin merkez üssüne çok yakın bir noktada, bu Gümüldür Özdere
Anne.
Yes.
bölgesinde bir yerde kalıyoruz. Oradaydık. Bir anda tabii sarsıntı başladı. Tabii ciddi bir şekilde bir panik bütün etrafımızdaki yerleşim yerlerinde. Uzun sürdü. Yani biz bir an önce biteceğini beklerken açıkçası yaklaşık 25-30 saniye civarında sürdü ve oldukça Sarsıntılı bir şekilde devam etti.
Böylelere bayılıyorum Mısır'da. Çok güzel olmuyor mu böyleler? Ben çok beğeniyorum.
Buraya çıkın.
Arkasından tabii ana şok geçince bu kez hemen devamında
Seçiyor baba.
Bakalım.
yaklaşık bir 2-3 dakika sonra tekrar artçı sarsıntılar meydana geldi.
Ama bana da göstersene.
Bunlar da muhtemelen 4 ve
Aa.
Bir dakika derin.
üzeri büyüklükte oldu diye tahmin ediyorum.
Hadi ya.
Şu ana kadar tabii baktığınızda yaklaşık bir yarım saatlik süre geçti depremin üzerinden ama bizim hissettiğimiz, en azından şu anda bulunduğumuz yerde hissettiğimiz 4 veya 5 civarında artçı sarsıntı var.
Abla ben oynamak istiyorum. Oynatmıyorlar beni anne.
Bunlar tabii hissedilir boyutlarda.
Keşke geri çıkmasa burada.
Ben de tabletimi istiyorum abla.
Bulunduğumuz bölgede herhangi bir yıkım yok ancak ne yazık ki yine
Tamam alırsın, bir dakika.
Ya.
sizlerin de kanalıyla izliyoruz. İzmir'de bir takım yerlerde yıkılan binaların olduğunu görüyoruz.
Of of of. Hayır.
Ya
Bir dakika
Depremin merkez
ben de oynamak
sanırsam.
üssü Sisam'ın hemen
istiyorum sizinle.
Tamam oynayacaksın.
kuzeyinde, yani Seferihisar'da, daha doğrusu
Hadi.
Tamam bekle.
Seferihisar'dan başlayıp Selçuk'a kadar giden bu kıyı şeridiyle Sisam Adası'nın arasında bir noktaya düşüyor.
Oynayalım bir ara.
Denizin içerisinde bir noktaya düşüyor.
Başla bakalım.
6.6 büyüklüğündeki deprem hakikaten ciddi bir deprem ve eminim birçok binalarda hasar yaratmış olabilir.
Derin hep düşürüyorsun mısırlarını.
Örneğin şu anda benim kendi oturduğum yazlık evimizin binasında bile yeni bir ev olmakla beraber bir takım sıva çatlaklarının olduğunu görüyorum.
Aa bu çok zor ya. Ben bunu biliyorum.
Tabii daha bunları ciddi şekilde inceletmek gerekir ama burada en önemli noktalardan bir tanesi şu: halkta ciddi bir panik var.
Ya.
Bu gayet doğal, ancak halkın paniğe kapılmamasında yarar var. Çünkü 6.6 büyüklüğündeki bir depremden sonra yine 5 büyüklüğüne kadar çıkabilecek artçı
Yapamam şey bir şey ama.
<laughs>
sarsıntılar olabilir.
Ama ben de oynamak istiyorum.
Özellikle bu aşamada binalarda bir takım hasar varsa, binalarda bir takım çatlaklar varsa,
Ben tabletimle oynayacağım.
Ya.
binalar eski bir yapı stoğu içindeyse muhakkak biraz binalardan
Ya.
Ben de tabletimle oynamalım baba.
sakınmakta yarar var efendim.
Hocam çok teşekkür ederiz ve geçmiş olsun
Tamam bekle. Bekle.
Ya.
diyelim bir kez daha sizlere.
Şimdi ben baba.
O bölgede, o noktada bulunan bir
Ben şöyle daha düzgün bir yere koyduğumuzu
Hemen oyna.
insan olarak nasıl değerlendireceksiniz?
sanıyorum. Bir dakika.
Şiddet nasıldı o 30 saniye?
Yani şöyle, ben tabii bir yandan eşimi sakinleştirmeye çalışırken bir yandan da tabii daha güvenli bir noktaya kendimizi atmaya çalıştık.
Bakalım. Aa ben önde miyim?
Ama tam 30 saniye olmasa bile yaklaşık bir 20-25 saniye arası demek daha doğru.
Bak senin içeride şeyin
Şöyle gittikçe tabii şiddetlendi.
Of ya.
Yani belli bir şekilde önce hissettikten sonra bunlar gayet doğal.
Geçemezsin ki beni.
Yani önce P dalgasının, yani bizim birinci dalga diye adlandırdığımız dalganın etkisini görüyorsunuz.
6 binanın yıkılma ihbarı varmış arkadaşlar.
Sonra S dalgaları diye adlandırdığımız ikinci dalgaların ve en sonda yüzey dalgaların etkisini görüyorsunuz.
Bayağı. Ben de.
Dolayısıyla gittikçe şiddetlenecek şekilde bunu hissetmeye başladık.
Tamam yine de ilerledim.
Tabii en korkuncu da işte özellikle son
Sonra aldım.
Keşke oradan direkt şey olsa ya.
6-10 saniyelik dönem süre içerisinde çok daha şiddetli şekilde hissettik efendim.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Nereden biliyorsun, belki değişecek.
Geçmiş olsun diyoruz bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Bir açıklamada Süleyman Soylu'dan geldi. İçişleri Bakanı'ndan sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamayı.
Hayır.
Şu ana kadar İzmir, Bornova ve Bayraklı'da 6 bina yıkılma ihbarı geldi.
Aa girdi. Mucize oldu.
Uşak, Denizli, Manisa, Balıkesir, Aydın ve Muğla'da ufak çatlaklar dışında ve can kaybı ile ilgili herhangi bir ihbar
Anne ben senin olmanı istiyorum.
Ya Arda.
gelmemişti.
Sahada tarama ve müdahalelerine devam etmektedir. Geçmiş olsun diyor İçişleri Bakanı.
Hiç komik değil.
Şu bilgiyi bir kez daha tekrar etmek istiyorum.
Ya ben böyle bir şey görmedim.
Önemli. Şu ana kadar İzmir, Bornova ve Bayraklı'da 6 binanın yıkılma ihbarı geldi diyor.
Ben öndeyken o öne geçti.
İçişleri Bakanı Uşak, Denizli, Manisa, Balıkesir, Aydın, Muğla'da ufak hasarlar dışında ve can kaybı ile ilgili herhangi bir ihbar
<laughs>
Yavaş.
gelmemiştir diyor. Bu önemli açıklama.
Ben kaybettim.
Yok ya.
Belli, bayağı kaybettim ben.
Anından görüntüler de ekranlarınıza yansıyor. Az önce Sayın Vali ile bağlanmıştık.
Arkadaşlar bak nerede göster onlara.
Ya babamın şarjı bitmiş.
İzmir Valisiyle de bağlanmıştık. Bayraklı ve Bornova'dan yıkım haberlerinin geldiğini söylemişti.
Anne bana telefon var ya anne.
Yıkım bilgilerinin geldiğini
Bir dakika.
Abla.
Siz göremiyorsunuz yansımadan.
söylemişti. Şimdi devam ediyoruz. Son bilgiler, son görüntüleri eşliğinde İzmir'deki
Şöyle göremiyorsunuz. Bir dakika.
Neyse boş ver.
o deprem anına
<laughs> Aynen.
Evet.
dair görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Az önce o bölgede yakalanan jeoloji mühendisi Profesör
Irmak.
<laughs>
Doktor Orhan Tatar da söylemişti.
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
20-25 saniye yoğun bir şekilde hissettik depremi demişti.
Şimdi 3, 2, bam.
O yoğunluğu aktarmıştı. Yoğun şekilde hissedildiğinde şu anda ekranlarınıza yansıyor.
Aa, nasıl yansıma yapıyor?
Eşyaların ve
Gördün mü?
Evet.
yoğunluğun da aynı seviyede gittiğini de görüyorsunuz.
Ha, bende mi?
Eşyaların aynı şiddette nasıl
Bir dakika.
Ben tableti istiyorum.
hızla sarsıldığını görüyorsunuz. İnsanların da panik halde alışveriş yapan insanların
Derin derin, sakın sakın sakın.
Arkadaşlar Irmak'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
ya da bir kafeteryada oturan insanların ya da evlerinden insanların panik halinde dışarı çıktığını görüyorsunuz.
Ama derincim bırakır mısın lütfen arkadaşlar.
Ve tabii burada uyarıları
Derin.
Derin bak kızıyor.
yapmamız gerekiyor.
Baba kızıyor.
Herkesin paniklememesi gerekiyor. Zira uzmanların uyardığı gibi
Tamam verecek ablam verecek.
Veriyoruz veriyoruz şimdi veriyoruz.
6.6 şiddetli
Sen bırak
Derin
bir depremin
bir.
çeker misin elini?
ardından şiddet olduğunu söyleyelim.
Elini çek bak. Derinden almak zor. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım çünkü Derin tutturdu tableti alacağım diye. Çok güzel bir video olamadı ama lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şöyle bakın. Şöyle bir kalp yaptım. <laughs> Umarım olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.